Baylar ve bayanlar, hepinizi yepyeni bir Clash of Clans videosundan selamlıyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün Lig Savaşı'nda 3. gündeyiz. Durumlar şöyle. Karşımız aşağılar iyi de benim karşım berbat yani. Bildiğiniz Max Belediye binası 16 gelmiş. Şuradan 3 yıldız alamayacağız. Bu kesin. Yani belediye binası 15'in askerliğiyle buradan 3 yıldız alamayız. Mümkün değil. Ama bir şansımızı deneyeceğiz. O zaman güç kahraman iksiri kullanayım. Klan kalesini doldurayım. Bir tane plan yapayım ve savaşta sizlerle buluşalım.
Much, much, much later.
Evet dostlarım. Güç kahraman iksiri kullandım. Klan kalesini doldurdum. Plan yaptım. Belediye binasını sarmaşık büyüsüyle kapatmayacağım. Çünkü kapatırsam tek tek alabiliriz. Onun için direkt belediye binasının üstünden oynayacağım. Şöyle temizlik yapalım. 1, 2, 3, 4. Bir tane de şuraya. Bir tane şuraya. Orman biniciler. Ardından valkürler. Çırak koruyucu, kral, kraliçe koruyucu, şampiyon. Droid yolladım. 2 tane kelle avcısı buraya. 2 büyücü yolladım. Burayı kapattım. Bir tane öfke büyüsünü gönderdim. Koruyucunun özelliğine bastım. Bir tane hız büyüsü gönderdim. <clears throat> Zaten buradan 3 yıldız almamız imkansız bir şey. Zıpırlar da bizim canımızı sıkacak baya. Ordu zaten eridi. Sorun yok. Yapacak bir şey de yok. Bir tane buraya da öfke büyüsü kullandım. Kralın yeteneğini kullandım. Buraya büyücüyü gönderdim. Yani çekebildiğimiz kadar yüzde toplayacağız. Başka yapacak bir şey yok. Ordu zaten eridi. Hız büyüsünü kraliçede kullanırım. Ya da hiç kullanmam. Gerek de yok galiba. Şöyle depo insin özelliğini kullanacağım. Bu kadar yani. Belediye binası 16'dan alabileceğimiz 2 yıldız. Başka türlü imkan yok zaten. Dünkü savaşta da 2 yıldızda kaldım. Orada dağıldı. Bugünkü savaştan hiç imkanı yoktu 3 yıldız almaya. Şöyle.
Ganimet arabamızı toplayalım. İnşaatçımıza 3 gün 17 saat var. Bu arada yeni dekorasyon gelmiş. Ben bu dekorasyonu çok sevdim. Biliyorsunuz ben dekorasyon hastasıyım. Bir saniye. Tasarımı düzenle. Şöyle. Ne çıkmış oradan? Evet. Şunu şöyle koyalım. Güzel. Benim şu dekorasyonu da şöyle koyalım. Çok güzel, etkin olarak ayarla. Şöyle. Ben dekorasyon bayağı seviyorum yani. Önceden dekorasyonları kaldırıyordum. Ama bir zamandan sonra toplamaya başladım. Nereden toplamaya başlamışım bileceğiz. 9, 10, 11. 4 yıldır topluyorum neredeyse ama olanlar da var, olmayanlar da var. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. O zaman sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bye bye.